Dava adamı nasıl olunması gerekiyor? Biz onu Resulullah Aleyhisselam'dan öğreniyoruz. Başına ne iş gelirse gelsin bir adım geri atmayacaksın. Nedir bu dava? Adem Aleyhisselam'dan ta bugüne kadar İslam davası. İslam'ı galip getirme davası. Yahut da İslam'la galip gelme davası. İslam her zaman galiptir. İslam yaşarsak bizi galip getirir. İslam mağlup olmaz. Hani İslam galip gelecek lafımızın altında bu yatıyor aslında. İslam zaten galip. Şu an Müslümanlar mağlup. Yavaş yavaş galibiyete doğru ilerliyoruz. Ama biz İslam'ı hayatımıza geçirdiğimiz zaman İslam bizi galip getirecek. İslam bizi galip getirecek. İslam her zaman galip. La galibe illallah. Allah'tan başka galip yoktur. İslam'la galip geleceğiz. İslam'ı hayatımıza geçirdiğimiz gün, barlar sokağı boş kaldığı gün, piyango kuyrukları boş kaldığı gün, bankalara uğrayan olmadığı gün, faizi bıraktıkları gün, sokaklarda tesettürlü ablaların çoğaldığı, çok çoğaldığı gün, camilerin sabah namazında da cuma namazı gibi dolduğu gün, yatıp uyuyarak İslam galip gelsin istiyoruz biz. Yatalım uyuyalım, İslam galip gelsin. Sabah namazı neredesin? Hangi camidesin? Çoğu sabah namazına kalkmıyor. Diyor ki yarım saat daha uyuyacağım, kalkınca kılarım. Hani İslam galip gelecek diye davamız vardı bizim. Savaş esnasıydı, savaş. Hazreti Ali çok kızgın bir savaşın ortası. Hangi savaş hatırlamıyorum. Sahabi dedi ki ya Ali geciktirelim. Çok böyle hani kılı kırk yardığımız bir dakika, savaşı sonlandıracağız yani zafer kazanmak üzereyiz. Bırakmayalım şimdi. Hazreti Ali Efendimiz döndü dedi ki uğruna savaştığımız değerleri bırakarak savaşa devam edemeyiz dedi. Uğruna savaştığımız değerleri bırakıyoruz. Mücadele ettiğimiz değerlerden vazgeçiyoruz. Uğruna savaştığımız değerleri bırakamayız. Biz öyle bir mücadelenin içerisindeyiz ki Allah'ın davasını galip getirmeye çalışıyoruz. Korkumuz yok ki kimseden. Çünkü biz başta dediğimiz gibi Muhammed Mustafa'nın ümmetiyiz.